Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914'te 1914 yılında Osmanlı ile serimiz devam ediyor. En son Kuzey Afrika'da iyi işler yapmıştık. Artık Atlas Okyanusu'na biraz daha yakınız. Ama burada bir sorunumuz var. Portekiz bir sorunu var. İspanya Portekiz'i yenseydi gayet iyi olacaktı ama maalesef Portekiz biraz güçlü. Amerika'da ise Meksika falan direnmeye devam ediyor hala. Umarım bize bir zarar vermezler. Meksika çabuk pes etmez. Şimdilik turumuzu geçelim bakalım. Yine büyük bir Amerika seferi bizi bekliyor. Amerika bayağı çok kuvvetlendi. Orayı birisi ele geçirdi. Küba mı ele geçirdi acaba? İngilizler mi? Burayı Küba tekrar almış. Küba'dan bir şeyler bekliyorum yani. Onu nereye gönderelim? Güzel burada yine de. Güzel, orada sorunumuz kalmadı. Böyle devam edelim. Biz Fransa işlerine doğru ilerlemeye devam edelim. Önemli olan Fransa'yı saf dışı bırakabilmek. Buna nereye gideceğiz? Dağlık alanlar var. Buna mecbur dolaştırmamız lazım. Bu da hatta ebesinin gözünden gidecek yani, affedersiniz. Biraz işimiz zor. Neyse, devam edelim. Bakalım ne olacak.
Amerika gerçekten çok iyi. Bir sonraki serimiz belki Amerika ile olur. Belli olmaz. Ya da yine bir yıldızlı devletler serisine devam edebiliriz. Arkadaşlar, teknolojilerimizi geliştirelim. Hangisi iyi? Bunu yapalım her neyse. Ben şu Palermo'yu alayım bir abi. Palermo fazla bile kaldı. Güzel, burayı aldık. Gayet iyi oldu bizim için. Biraz müttefiklerimize yine para yardımı yapabiliriz. Umarım işe yarar yani. Buradaki müttefiklerimize gerçekten çok ihtiyacımız var. Yapabiliriz. Marş alabiliriz. Bir sonrakini bekleyelim. Şehirlerimizi biraz geliştirelim. Ama tabii ki paramız yok. Biraz bekleyecek galiba. Neyse, biz turumuzu geçelim bakalım. Bizim için ne olacak? Buradaki komutanın ne işi? Bak. Nereden asker çıkardılar ya? Gerçekten ilginç ha. Nereden asker çıkardılar? Gittiler oradan asker çıkardılar. Böyle bir şey olur mu? Hayret bir şey ya. Gerçekten ilginç vallahi. Anlamadım gitti.
Bu asker burada zarar görmeden oraya göndersek yani. Tamamdır. Onu oraya götürdük. Bunları İngiltere'ye yollarız. Başka ne yapalım? Yine bir turumuzu falan geçelim. İngilizler felaket geliyor. Tabii buradaki birlikler de gidiyor. Bizim sayemizde paramız işe yarıyor galiba. <coughs> Pardon. Şimdi bir tur daha geçelim. Paramız biraz daha artsın. Amerika'da parayı ne kadar nereden buluyor? Az bir şehri var ama bayağı bir asker çıkartıyor yani. Gerçekten çok ilginç. Anlamadım bu işi. Tamamdır, burası da bitti. Rabat'ı biraz bombalayalım abi. Cagliari'yi biraz bombalayalım. Bu da arkadaş. Niye denize iniyor ki? Sen yok ol artık orada. Bunlarla İngiltere'nin üzerine gidelim. Çünkü İngiltere'nin yok olmaya ihtiyacı var. Tamam, Küba ve kabilelere de yardım edelim. Güzel. Gayet iyiydik yani.
Marş marş yapalım yine. Buradan biraz gaz alalım. Tamam. Neyse yine turumuzu geçelim. Bakalım bize ne gösterecek zaman. Kanada'nın biraz daha direnmesi lazım. Gerçekten yani. Kanada biraz direnirse bizim için daha iyi olur. Nedense İngilizler ve Amerikalılar hala güçlü. Hani İngilizler güçlü olabilir de Kanada niye bu kadar güçlü? Amerika 155 canı var. 75 canı kaldı. Kısa süre sonra bitecek. Tamamdır. Şu şehri alalım biz. Tamam. Orası bitti sayılır. Bunu oradan terhis edelim. Şöyle biz ilerlemeye devam edelim. Aslında Hollanda'ya savaş ilan edip acaba oradan limanını alsak mı? Gerçi Hollanda'nın burada askeri var. Şehri falan var. Yani işimiz zor olacak gibi orada. Tamam, milis çıkarayım da şu yerleri bir alayım. Sonra yolumuza devam ederiz. Şimdi devam edelim. Bir tur sonra yine müttefiklerimize yardım ederiz. Kalabalıklaştılar artık. Amerika'da işimizi kolaylaştırır. Gayet iyi olur yani bizim için. Tabii ki 1917 yılında sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Bakalım bundan sonraki hangi serileri yapacağız. Ben de gayet sizin gibi merak halindeyim.
Biraz Zeppelin falan alalım. O Rabat'ı şeyler almış ya. Mısır almış. Ama orada yok ederlerse onu şehri ben alırım. Tamam, şimdi bunlarla ilerleyelim. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Bu burada bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Bunun canı burada da olsun. Biz kendi işimize bakalım. Öncelikle oraya aldım. İyi, burada da müttefiklerimiz gayet güzel ilerliyor. Burada da diğer müttefiklerimiz bayağı kalabalık oldu ama İngilizler kadar değil tabii ki. Yine de biz destek vermeye devam edelim. Küba fazla asker çıkartamıyor zaten. Niyeyse. Bir tane daha gaz alalım. Lazım olur bize. Elimizdeki şehirleri geliştirelim biraz. Tamam. Yine biz devam edelim. En azından geciktirsinler ilerlemelerini yani. Müttefiklerimize güveniyorum. İtalya bitti. İtalya'nın bitmesi bir şeyi değiştirmiyor tabii ki. Hangi sonucu değiştirebilir ki?
Ne alabiliriz? Geliştiremiyoruz sanırım. Buradan Moltke'yi alabiliriz. Belki başka ihtiyacımız yoktur ama generale belli de olmaz. Mısır'da iyi gidiyor, bazı yerleri almış. Bununla da İspanya üzerine gideriz. Bunlarla da İngilizlere bir çıkartma yaparız ama burada donanması var İngilizlerin. İşimiz zor o zaman. Aslında şurayı alsaydık güzel bir donanma kurardık. Ama maalesef kuramıyoruz. Neyse, yine biz turumuzu geçelim. Bakalım ne olacak. Denizlere hakim değiliz şu anda. Rabat'ı biz alsaydık çok iyi olurdu ama maalesef alamıyoruz. Güzel, onlar gitti. Geçici olarak onları korusun donanmamız. Şuradan veya şuradan çıkartma yapmamız lazım. İlerleyebilmek için. Gerçekten işimiz zor. Şöyle bir donanmamız olsa ama. Gel abi. Bunları alalım. Direkt Brezilya'ya çıkartma yapmaya gidelim. Yapacak bir şey yok.
Son olarak Ferdinand Foch'u da alırız. Ondan sonra bakarız yolumuza abi. Burada İngilizlerin iki tane donanması var ya. Bak nereye geliverdiler. Denizlerde İngiliz güçlü abi. Bir oyalama taktiği yapabiliriz. Onları orada koruya dursun. Biz gidelim. Son olarak Ferdinand Foch'u da alalım. Asker general işimiz bitsin abi. Tamamdır. Duruma bakalım. Durum çok da iyi değil yani. Ama idare ediyor. Umarım daha da iyi olabilir diye düşünüyorum. Umarım iyi olur her şey. Yine de biz devam edelim. Sonunda İngiltere'ye çıkartma yapmayı başardık. Şu Birmingham'ı alabilirsek ki alacağız. Böylelikle İngiltere'deki ilk üssümüzü elde ettik. Şimdi buradaki askerlerimizle birlikte yavaş yavaş Brezilya'ya gidip çıkarma yapmaya gidebiliriz.
Hadi bakalım. Bir turumuzu daha geçelim. Ne olacak? Londra'da hemen düşebilir. Londra'da bir şey kalmadı yani. İnşallah Londra'yı biz alırız. Marş marşı kullanarak hızlı yürüyüşü Londra'yı alalım biz. Emin adımlarla Brezilya'ya doğru gidiyoruz. Müttefiklerimiz Amerika'da gayet güzeller. Güzel. Şimdi buradan marş marşı alalım ve Londra'yı ele geçirelim. Gayet güzel. Bir tane hafif piyade çıkartalım. Onun da işi orada zor ama neyse. Müttefiklerimize yine para yardımı yapmaya devam edelim. Tamamdır. Hadi bir tur daha geçelim. Bir tur sonra ya da bir bölüm sonra diyelim, belki final yapabiliriz. Her şey yolunda giderse.
Buraya bir tane milis alayım. Güzel, onun canı orada biraz yükselsin abi. Bunları en önde göndereyim. Buna gerek yok herhalde. Buna da gerek yok. Tamamdır. Gayet iyi gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu videoda biraz iyi geçti sayılır. Şimdilik kendinize iyi bakın.